Zaten biraz ileride de göreceksin. Pislikleri temizlenmeden önceki burada daha beteriydi.
Evet, izleyicilerimiz de e, geldiğine göre şöyle biraz uzaklaşalım katodan, sesimiz rahat duyulsun. Şu anda Değirmenaltı Mahallesi'ndeyiz. E, Cüneyt Başkan iki üç gün önce Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel buraya gelerek e, bir fotoğraf paylaşmıştı ve Değirmenaltı Mahallesi'nde temizlik çalışmalarının başladığını belirtmişti. Onun akabinde bugün sabah Çorlu'da gazeteci meslektaşımız Samet Ayan Kadir Albayrak'la görüşmüş. Kendisinin iddiası Facebook'una, sosyal medya hesabına yazmış. Ee, Kadir Albayrak'la görüşmesinde Kadir Albayrak kendisine bir beyanda bulunmuş. Demiş ki Değirmenaltı Mahallesi'nde yapılan temizliği biz yapıyoruz. Ee, Cüneyt Yüksel buradan kendine pay çıkarmasın demiş. Ee, bunun üstüne biz bunu haberleştirdikten sonra, sosyal medya hesabımızda paylaştıktan sonra Cüneyt Yüksel e, bize bir sitemde bulundu. Haklı olarak oradaki işlemi biz yapıyoruz. Ee, işte bunu gidip muhtarımızla görüşebilirsiniz diye. Biz de Değirmenaltı Mahallesi'ne geldik. Şu anda Değirmenaltı Mahallesi muhtarı e, Hüseyin Güneş yanımızda. Kendisi bize olanları anlatacak. E, bu işi kimin yaptığını anlatacak en basiti. Yani temizliği şu anda denizde az önce görmüş olduğunuz kato temizliğini kimin yaptığını anlatacak. Evet muhtarım, şöyle e, size doğru döneyim. Arkanıza da şöyle katoyu alayım. Şu anda burada gerçekleşen temizlik işini kim yapıyor? Hangi belediye gerçekleştiriyor şu anda?
Süleymanpaşa Belediye Başkanlığı yapıyor. Cüneyt Yüksel yönetiminde temizleme işlemleri şu anda hala da devam etmekte gördüğünüz gibi. Biz çarşamba günü başkanımızı aradık. Kendisinin mahallemize gelmesini, böyle bir sorunlarımız olduğunu e, ilettik. Sağ olsun kendisi de gelip çarşamba günü akşamdan gördü. Fen İşleri Müdürümüzle ve Sabri Başkanımla beraber tekrar ikinciye gelip buranın temizlenmesi gerektiğini, kokudan burada hiçbir hem işletmelerimiz hem oturan sakinlerimiz kokudan durulmuyordu. Allah razı olsun kendisinden geldi, kırmadı bizi, gördü. Ertesi günde katomuzu getirdi, katolarını çalışmaları başladı. Şu anda burası çok kötü kokuyordu. Şimdi tabii yosun getiriyor, belki bunlar temizlenecek ama bunu yapan Cüneyt Başkan'ın kendisidir. Do- doğrusu olan da budur. Biz ne yapıldıysa, kimler tarafından yapıldıysa bunu da söylemek zorundayız.
Peki yani Kadir Başkan'ın e, yapmış olduğu bir işlem var mı burada bu temizlik işlemlerinde?
Kadir Başkanımız bugüne kadar yaptığı e, işte sekiz on tane arkadaşımızı buraya gönderip çöp poşetleriyle kıyılardaki işte ufak tefek yosunlarla pislikleri toplamak.
Bildiğim kadarıyla e, buraya araçlar gelecek diye konuştuk. Bizden de belli bir süre müsaade istemiş ama bu kokuya artık dayanamaz olduk ve yaz geldi. Bakın bütün evlerimiz boş. Niye? Bu kokudan dolayı kimse buraya gelmiyor. Esnafımız kan ağlamaya başladı. Çünkü deniz için buraya insanlar gelmediği için Enez'e ya da Çanakkale tarafına ya da İzmir tarafına gidiyor insanlarımız. Niye biz burada bu kadar tesislerimiz varken bundan faydalanmayalım ki? Herhalde Tekirdağ'da Süleymanpaşa olarak denizimizden faydalanmayan belki de dünyada belki de biziz herhalde. Değirmenaltı Mahallesi ile Hürriyet Mahallesi zannedersin.
Peki daha önceden bir talebiniz oldu mu Büyükşehir'e buranın temizlenmesiyle, yosunların çekilmesiyle alakalı?
üç yıldan beri var. üç yıldan beri Kadir Başkanım sağ olsun o da geldi. Buradan gördüler ne yapabiliriz, ne yapmamız gerektiğini kendileri de biliyorlar. Kadir Başkanım da çok iyi biliyor. Ha, belki zamanım olmadı ya da elemanlar mı yok, e, takım taklavatı mı yok, ondan da bilgim yok. Ama Kadir Başkanım, yani Büyükşehir Belediye'mizde kıyı hizmetlerinden sorumlu daire başkanlığımızın bundan haberi var. Kadir Başkanımızın da var. Ha gönderecektir, göndermeyecektir demiyoruz. Ama ne zaman? Yaz bittikten sonra bizim işimize yaramıyor. Bakın burada vatandaşlarımız da var. Her gün benim önümü kesiyor insanlar burada. Yani hem esnafımız hem de burada yaşayan insanlar olarak biz çok zor durumdaydık, mağdur durumdaydık. Buna da çözümü sağ olsun ona ulaşabildiğimiz için Cüneyt Başkanımıza söyledik. O da ekibini getirdi. Dünden beri hala temizlik devam ediyor. Birazdan görürüz ilerideki pisliğin durumunu da çekebiliriz. Ki bende fotoğrafları da var dün yapılanların. Ama Cüneyt Başkanım bu işe el attı. Biz de ondan Allah razı olsun diyor.
Yani yeni katılan izleyicilerimiz için bir daha soruyorum. Şu anda Değirmenaltı Mahallesi'nin sahilinde yosunları temizleyen bu kato Süleymanpaşa Belediyesi tarafından gönderildi.
Evet.
Ve buradaki işlem Süleymanpaşa Belediyesi tarafından yapılıyor.
Evet. Evet. Bizzat Cüneyt Başkanımızın talimatlarıyla.
Büyükşehir Belediyesi e, Kadir Albayrak şöyle bir açıklama yapmış. E, Cüneyt Yüksel fotoğraf verdiği yeri, Cüneyt Yüksel'in fotoğraf verdiği yeri biz temizliyoruz, kendine pay çıkarmasın demiş.
Valla Allah yukarıda. Ben hiçbir yerli değilim, hiçbir partide değilim muhtar olarak. Ama yapılan hizmetleri de görmezden gelemeyiz. Dün buraya kadar, bulunduğumuz yere kadar şu tarafa Süleymanpaşa Belediyesi hizmet getirdi. Buradan itibaren evet dün vardı, bugün de geldi Büyükşehir'in elemanları. Ama hiçbir şey yapmadan çektiler gittiler.
Ne işlem yaptılar muhtarım? Yani e,
Buradaki kıyıdaki olan pislikleri, otları, otları, kenardaki otlar kesildi.
şu kumsalda olan otları topladılar.
Biraz o zaman da, dün daha da azdı. Oradaki yosunları poşetleyip attılar. Ama bizim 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 işimiz bu, istediğimiz iş bu değil.
Bu yani Büyükşehir'in yapmış olduğu işlem buydu yani.
Bizim işimiz bu büyük taşların, molozların arasına giren bütün pisliklerin bir kere de yok edilmesi. Bunun için de o taşların buradan alınması gerekiyor ki Üzerine de bakın onlara da eğer Kadir Başkanım da izin verirse, çünkü onun elinde, bunun üstüne de keşke bir elli kamyon yüz kamyon kum getirseler de şurası plaja dönse. Olmaz mı? Kötü mü olur?
Evet.
Buradaki en azından buradaki insanlarımız da buradan rahat rahat denize girsinler. Ama yapmazsa ya da gücü yoksa ya da planları yoksa biz buranın halkı olarak, burada yaşayan insanlar olarak Cüneyt Başkanımızdan gerekçe diyeceğiz ki başkanım şuraya bir elli kamyon yüz kamyonu bir kum getirelim de kamyonlarla insanlarımız, vatandaşlarımız faydalansın. Biz ne Kadir Albayrak'la ilgili ne de Cüneyt Başkan'la ilgili, bizim işimiz hizmetse, hizmeti kim yapıyorsa ondan yanayız. Bunu da bize şimdiye kadar yapan şu anda, evet Kadir Albayrak da buraya başkanım da yapıyor ama yeterli değil.
Geçici.
Ya ekip işi olması gerekiyor. Bu katı olmadan biz temizlik yapamayız elle. Buradaki botları kaldırın yerinden kalk kaldıramazsınız. Bir kepçeyle kaldırmamız gerekiyor. Onu da yapan bize Süleymanpaşa Belediyesi. Şimdilik bize hizmeti getiren Süleymanpaşa Belediyesi.
Evet, esnaflarımıza da biraz e,
Ya zaten Muhtar şurayı gördüğün zaman,
Dernek başkanı olarak ben konuşmak istiyorum.
Bakın konuşun.
bak şimdi şurayı gördüğün zaman zaten her şeyi gösteriyor canım.
evet biraz
Daha ne yapacak yani bunu?
Yani
Büyükşehir Belediyesi de bizim, Süleymanpaşa da bizim.
O da bizim. Burası Tekirdağ bizim mi abi?
Evet. Burası Tekirdağ abi ya.
bize hizmet eden kimse, evet.
Ben buralı değilim ama huzursuzum yani.
Tamam. Canlı örneği arkadaşlar.
Dernek, e, ben de dernek başkanı olarak, de, Değirmenaltı Güzelleştirme Dernek Başkanı olarak
Ya şuna bak yani burada bu nedir ya?
Orası nasıl da?
yap, İsmail Güneş.
isim soy isim neydi abi?
E, yapılan hizmet Süleymanpaşa Belediyesi tarafından yapılıyor. E, Kadir Albayrak çok defalarca telefonuna bile cevap alamadık. Hiçbir hizmetini göremedik. Değirmenaltı'nda bir tuvalet bile yok. Burası e, öğrenci yuvası diyorlar, öğrenci yatağı diyorlar. Ama gelsinler görsünler ki kuma iki seneden beri, üç seneden beri bir tane tuvaleti yaptıramadılar. Onun için biz yapıyoruz demesinler, gelsinler görsünler. Buraya geldiler geçen sene kotayı devir, gömdüler, buraya yüz elli milyar para boşa gitti. Yazık günah mı? Geldiler, ikisi de geldi gördü buradaki olayları. Tamam dediler, iyi bir şey yapılmadı. Ve biz burada kahveye inemiyoruz, dernek olarak kahveye inemiyoruz. Neden? Bütün esnaf kan alıyor. Bize şey yapıyor, yapamıyorsunuz, edemiyorsunuz, ilgilenmiyorsunuz, ne yapma başkan aldınız, ne yapma oldunuz diye bize sitem ediyorlar. Onun için yapılan hizmet Süleymanpaşa tarafından yapılıyor. Allah razı olsun. Yapanlardan hepsinden Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Ya şey,
Evet.
Konuşun.
Buyurun.
şuranın bir tane tuvaleti yok. Neden tuvaleti yok ya? Burada yetmiş yaşında insanlar var. Box olmasa ne olacak kardeşim bu Y S K ya?
Sahilimiz var şimdi. Sahilimiz var.
Kafeye sokmuyorlar kardeşim bizleri. Emeklileri kafeye sokmuyorlar bir kere. Parkı da zamanında söyledik biz. Eşkinat'a da söyledik, sen şahitsin.
Evet.
Ya bizi oralara muhtaç ettirmeyin diye elli kere söyledik kardeşim. Yok kimse ilgilenmiyor.
Zaten arkadaşımız da, arkadaşımız da buradaki insanların yaşa, yaşadıklarını anlatmasını istiyor.
Tuvalet sorunu en büyük sorun ya. Adam oradan bak şimdi oraya geliyor birazcık orada şey yapıyor. Güneşleniyor ediyor. Adam sıkışıyor te evine gidecek ya. Hadi bir de bunun yanında bayanını düşün, hanımını düşün ya kardeşim ya. Şuraya insan bir tane tuvalet bile yok ya. Her yerde var ya.
Dışarıdan gelen misafirlerimiz oluyor.
Ya gitsinler şeye en azından ya şurada ufacık bir yer Sultanköy'ü görsünler ya.
Kumsala denize girmeye hiç tuvalet yerimiz yok yani gerçekten.
Tuvaleti var, bayan erkek her şey var. Tamam bir lira bedava, hadi bedava yapmasın ya, bir lira alsın.
Duşa duşları var.
Orada bir lira alıyorlar.
Yok yer olsun da parası kolay sana.
Oraya veriyorsak buraya da veririz kardeşim ya. Ben ta kalkıyorum Sultanköy'e gidiyorum oraya.
İşte denize girmek için insanlarımız hep buradan kaçıyorlar.
Denize girmek için.
Yani biz e, isim olarak değil, belediye olarak da değil, yani hangi belediye?
Yani benim evim burada. Niye kalkayım oraya gideyim ya?
Biz yerel yönetimlerden istediğimiz, bizim burasını, bizim Değirmenaltı'mızda sahilimiz yok. Siz de canlı olarak çekip de görüyorsunuz. İnsanların kumsal olarak gelebileceği derenin hemen öbür tarafı zaten Hürriyet Mahallesi. Ama biz yine de orasını Değirmenaltı göre, görerekten kendi çabalarımızla temizliyoruz. Bizim tek istediğimiz buraya yapılacak olan hizmet. Başka bir şey değil. İster Kadir Albayrak yapsın başkanım olarak, ister Cüneyt Başkanım yapsın. Hiç fark etmez. Yeter ki bize buraya insanların rahatça, huzurlu bir şekilde oturup çayını kahvesini içsin, balkonda yemeğini yesin, gerekirse denizini temizlesin, denizin içinde girsinler denize. Şu halimize bakın ya.
Evet, gördüğünüz gibi.
Yani şuraya, şu, şu pislikte insanlar burada nasıl yaşar?
Buralar hep temizlenecek değil mi Sayın Muhtarım?
Tabii.
Şimdi şu yosunlar
Bunlar hepsi zaten bunlar dün temizlenmişti. Kepçe tarafından, Kato tarafından, ama bu dünkü dalgadan dolayı akşam biriken bunlar kayalar olmadığı zaman temizlemesi kolay. Ufak kato sok, soksan buraya alır rahat rahat.
Şimdi salıyor gidiyor muhtarım. Evet. Yok.
Ama o taşların ileride göreceğiz şimdi, o taşların arasına altına giren birikim kalıyor orada.
Su da alıp gidiyor.
Gitmeyince bir lodos ya da bir kuvvetli bir rüzgar olmadığı sürece tersine gitmiyor.
Bak şöyle. Muhtar, muhtar bak bir şey söyleyeyim bak. Karşı o burun var ya bak.
Evet.
Bak o burunu elli kere söyledik. Biz geldiğimizden beri söyledik, on beş seneden beri. O buruna dedi ki bir kepçe vurdurun da bu akıntı gitsin. Gitmiyor oradan.
Tabi oraya da yaptılar.
O, o, o burun var ya. Bir de geldiler oradan boru döşediler. Bizim yolumuzu da kapattılar.
Yok evet, gidemiyor orada.
Yolu da kapat, gidemiyor çamur ya.
Evet.
Oraya bir tane dedik dozer tutturun buruna kadar da burunun de, orası güzel. O yanda geçemiyoruz güzel.
Arkadaşlar şu tarafa doğru gidelim, bir orada da görsünler.
gidelim. Evet, e, Değirmenaltı Mahallesi'ndeyiz. Yeni katılan arkadaşlar için olayı tekrardan tekrarlayayım. E, Süleymanpaşa ilçesine bağlı Değirmenaltı Mahallesi'ndeyiz. E, iki gün önce, yanlış hatırlamıyorsam iki gün önce Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Cüneyt Yüksel Değirmenaltı Mahallesi'nden sosyal medya hesabında bir fotoğraf paylaştı. Ve Değirmenaltı'nın sahilinde bulunan e, pislikleri görüyorsunuz. Şu anda sizlere yansıttığım pislikleri temizlemeye başladıklarını belirtti. Bu sabah e, Çorlu'daki meslektaşımız Samet Ayan'ın e, Kadir Albayrak'la görüşmesinde Kadir Albayrak'ın e, Değirmenaltı Mahallesi'nde yapılan çalışmayı kendilerinin yaptıklarını ve Cüneyt Yüksel'in buradan kendilerine pay çıkardığını belirttiğini belirten bir paylaşımda bulundu. E, biz de bunu haber yapınca e, Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Cüneyt Yüksel bizleri arayarak e, buradaki işin e, Süleymanpaşa Belediyesi tarafından yapıldığını, Kato'nun gönderildiğini, e, denizdeki büyük temizliğin Süleymanpaşa Belediyesi tarafından yapıldığını söyledi. Biz de işin aslını, kim doğru söylüyor bulabilmek için bugün Süleymanpaşa'nın belediyesine bağlı Değirmenaltı Mahallesi'ne geldik. E, şu anda muhtarımız yanımızda, dernek başkanımız yanımızda.
Onlarla beraberiz. Evet, gördüğünüz gibi bahsedilen kayalar bunlar.
Çürüyor, çürüyor, çürüyor bunlar yosunlar burada. Leş gibi lağım kokuyor. Leş gibi kokuyor bunlar.
Bunun çok daha fazlası o taraftaydı.
Çok fazla daha iyi.
Bunun belki on misli.
Şuradan yol açıldı ve e, katı oradan girildi.
Evet. Katoyu oradan soktuk. Bütün taşları temizleyerekten buradan oradan yüklenip çıkacak.
Bu taşların hepsi buradan alınacak değil mi başkanım?
Alınıyor.
Böyle kalınmayacak.
Alınıyor.
Alınıyor zaten, alınıyor, alındı.
Yok. Zaten hep alınıyor.
on beş kamyon alındı.
Böyle böyle bu tarafa doğru geliyor. Alttaki bu, bu mıcırı bırakıyoruz ki deniz üzerine kum koyduğumuz zaman deniz almasın diye bize mühendisler öyle söyledi açıkçası.
Evet.
Bunun üzerine de kısmetse ister Kadir Albayrak'a da başkanıma da rica edeceğiz. Şuraya bir elli kamyon kum getirirse burasını normal bir kumlu plajımıza çevirsek kötü mü olur?
Evet evet çok güzel olur.
Evet.
Kadir Başkanım lütfen bu söylediklerimizi ben buranın bir muhtarı olarak lütfen duyun. Şuraya sizin de arkadaşlarımızı, kıyılardan sorumlu daire başkanımız olur, müdürlerimiz olur, mühendislerimiz olur. Gelsinler. Onlar da ki geldiler dün de. Görsünler. Şunun üzerine de bir elli kamyon, yüz kamyon kum getirelim. Burasını halka açalım. Kumsal olarak kullansınlar. Tertemiz bir şekilde çık girerler. Harika bir şey olur efendim.
Evet, şu anda bile ağır bir koku var.
Evet.
Ee,
Abi koku var, evet çok.
Ki bunun daha çok daha
Evet evet.
temizlenme.
fazlası, çok daha fazlası.
Evet.
O, işte siz de görüyorsunuz geçerken.
Evet.
Hala onların kokuları. Hep biriken kokular. Yani yeni kokular değil bunlar. Bunlar daha önceden biriken, üç seneden beri biriken şeyler. Biz hizmetin peşindeyiz. Kimin yaptığı bizim için önemli değil.
Bir daha bir dava daha var. Gelen öğrencilere biz bunu anlatamıyoruz.
Evet. <laughs>
Burası diye affedersiniz lağım kokuyor. Ya diyeyim lağım değil bu. Biriken yosunlardan kaynaklanıyor ama anlamıyor.
Anlatamıyoruz.
Anlatamıyoruz maalesef. Onun için mağdur oluyoruz. Burada hepsi kaçıyorlar burada anlayacağınız.
Buradan da şimdi orasını da gösterebiliriz.
Anlatabiliyor. Tekirdağ lağım kokuyor diyorlar.
Ya onu da biz öğrenciler söyledik.
Yani bu pisliğin çok daha fazlası buradaydı.
Kardeşim burada insanlar olmaz.
Ben o fotoğrafları da sizlerle paylaşacağım. Dün burada yapılan çalışmaları bir görseniz siz de hak verirsiniz bizlere neyin içinde yaşıyoruz senelerdir.
Evet.
Burada insanlarımız evlerine gelip oturamıyorlar. Yazlıklarına gelemiyorlar.
Evet, gördüğünüz gibi e, yazlıklar var. Hepsi boş durumda şu anda.
Kimse gelmiyor ki.
Yazlıkların hepsi.
Bu tarafa doğru gidince koku daha da fazlalaşıyor.
Buradan geçemiyorsun zaten o tarafa.
Çünkü daha pislikler alınmadı.
Şunu çekin, çekin abi.
Buradan oraya geçemiyorsun.
Şurası var ya ne temiz olur burası. Ha, şura.
Şimdi burası bu boydan boya buraya kadar temizlenecek değil mi muhtarım?
Vallahi. Hakikaten.
Tabii buraya kadar bütün pislikler, bu kalın büyük taşlar özellikle alınacak.
Burada
Buradan kamyonlarla başka yere nakil edilecek. Bunun kalan üstünü daha sonra düzeltip ve katı olmayabilir ama kepçelerle düzeltip üzerine de ya Kadir Başkanım, Kadir Albayrak Başkanım buraya el atacak ya da Cüneyt Başkanımıza gene rica edeceğiz, söyleyeceğiz. Bari yapmışken bu kadar. Bunun üzerine kumlayalım. Kumla beraber insanlarımız burada.
o kadar. Burası çok güzel olur ya. Şuraya baksana.
Bunun önünü temizlemek kolay bir daha.
Evet.
Yani tırmıkla da çeksek ama yerleşen olmadığı için rahatız. Yerleşim olduğu zaman taşların arasından alamıyoruz. Bunu e, Kadir Büyükşehir Belediye Başkanımın ekipleri de yapamıyorlar. E, onların da arabaları da büyük arabaları giremediği için buraya.
Taştan nasıl yapacaksın ya?
Ama bunu temizledikten sonra işte siz de şahit oluyorsunuz. Bir tek kum yayalım. Burası mis gibi insanların denize girebileceği bir mekan olsun, bir kumsalımız olsun bizim değirmen altımızda da ya. Bizim bütün istediğimiz bu.
Evet.
Evet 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 temiz ortam, temiz çevre.
Kokusuz, tertemiz bir işte şurada nedir yüz yüz elli metre ya da iki yüz metrelik bir yere
Esnafların da çok şikayeti oluyordu değil mi muhtarım?
kesin zaten özellikle onlar zaten bizden daha çok şikayet.
Özellikle koku noktasında.
Dışarıdan gelen çok şikayetçi.
Yani ben burada oturan olarak geçtik esnaflarımızda akşamları insanlar ya da gündüzleri kimse gelmiyor. Bu koku yolun başına kadar gidiyor.
Sert rüzgar esince yukarı kadar çıkıyor.
Bir görseniz, bir o zaman bir gelseniz buradaki koku bütün değirmen altı sarıyor.
Üçüncü, üç, üçüncü kadar kadar çıkıyor.
Biz insanlara bazen şey diyoruz. Ya deniz kokusu iyidir, lazımdır insanlara ama tabii onları ikna etmek için söylüyoruz bunu.
Ya.
Yoksa <clears throat> leş gibi kokusunu biz de biliyoruz.
Evet.
Ama bize şu andaki hizmeti kim yapacaksa biz ondan Allah razı olsun diyoruz. Çünkü bizi kurtaracaklar o pislikten. Bu ister Cüneyt Başkanım olsun, ister Kadir Başkanım. Ama yapılan hizmet şu anda, yani kimse kusura bakmasın ama Süleymanpaşa Belediyesi tarafından yapılıyor bizzat.
Evet muhtarım, teşekkür ediyorum.
Buradan istersen ha, sen bakabilirsin.
Yok şöyle e, izleyicilerimize. Evet sevgili izleyicilerimiz, Süleymanpaşa Mahallesi'ne, Süleymanpaşa ilçesinin Değirmenaltı Mahallesi'ndeyiz.
Bu, bu yolu da denize inen yol.
Ee, burada bir muallak vardı. Burada yapılan temizliği kim yapıyor? Ee, bir kargaşası çıktı. Süleymanpaşa Belediye Başkanı Kadir Cüneyt Yüksel ve Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak'ın arasındaki e, artık atışmaları bilmeyenimiz yok. Bütün Büyükşehir Belediye Meclislerinde e, ya da işte gündemde, sosyal medyada atışmalar yapıyorlar zaten. E, onun dışında bugün buradaki temizliği Süleymanpaşa Belediyesi'nin yaptığını söyledi Sayın Muhtarımız. Büyükşehir Belediyesi de ekip göndermiş ama dört kişilik bir e, ekiple çöp poşeti alarak sadece kumsaldaki ve kenardaki otların kesildiğini söyledi. Ama asıl büyük işin yap- yapıldığı belediye yapan Süleymanpaşa Belediyesi'nin yaptığını söyledi. Biz sabah bu muallakta kaldığımız için bugün Değirmenaltı Mahallesi'ne geldik. Muhtarımız bize gerekli bütün bilgiyi verdi. Biz de bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir konuyu daha açıklığa kavuşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hayırlı cumalarınız olsun.